Karşımda şu anda çok güzel bir Axis Deer var gençler. Bunu vuracağım. Lan oğlum bir dur. Çok kötü gitti. Hayır. Aa, düştü. Güzel gitmiş lan. Şu anda Fernando haritasındayım gençler. Az önce Puma gördüm fakat arkalarda bir yerde olduğu için yani göremedim de sesini duydum. Yakalayamadım maalesef. Kaçtı direkt zaten uzakta olsam da. Aha. Bakın. Gençler bu şeydeki haritadaki ilk hayvan vuruşum. Yeni aldım bu DLC'yi çünkü. Ağaçtan aha geldi. Aa, bu 4, bu başka. Bu çok güzelmiş bu arada. Gel buraya gel. Seni seçtim Pikachu. Hareketleniyor bunu duydukları zaman gençler. Bunlar için çok etkili bir çağrıcı zaten. Direkt kendi onların çağrıcısı olduğu için. Oğlum sen nesin ya? Gel bakayım gel. Buradayım lan, gel artık. O ne lan? Warning call attı gençler de diğeri nerede? Kaçmasınlar bunlar buradan. Şuradan yavaştan atalım mı diyorum ya. Çok güzel gitti bence. Düştü mü o? Düştü. Düştü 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 düştü. Kanka düştün ama sen. Ama sen şu anda düştün, evet. İşte bu. Aşağı iniyorum ve ikisini de alıyorum gençler. Lan oğlum mal mısın sen ya? Geri zekalı yanından geçti kör ya. Gençler boynuzlara bak. Bir de benekli benekli ha. Açıyorum gençler, açtım ve... Ne? Aa, zaten gümüşmüş de bu. Nasıl ya? Yani gümüşe düşürmüşüz biz bunu ya. Bu daha fazladır kanka bu. Kanka imkansız bu arada. Hayır ya. Abi Class 3 ne ya? Yapma işte onu. Kafayı yiyeceğim şimdi, amına koyayım. Ya oraya düşmüş. Allah belanı versin. Evet gençler, diğer geyiğimiz de burada. Çok güzel. Bakar mısınız? Açıyorum ve altın çıkıyor gençler. Çok da güzel bir hayvan ve kalbe mi gelmiş lan? Yok. Sağ ciğere gelmiş. Ve bu eklem yerine gelmiş. Çok kaçamadı zaten, direkt düştü gençler. Bunu da direkt alıyorum. Spotted bir kürk tipine sahip. Direkt alıyorum bunu.